Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Takara Tomy dinozor koleksiyonumu inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu taraftakiler normal dinozorlar ve bu taraftakiler de Jurassic World'e ait. Bir tane bile şu anlık eksiğim yok. Tabii 2024'te yine üretildi ama onlar biraz allı pullu rengarenk. Bir tanesini ekrana getireyim. Bu şekilde. Bunları koleksiyonuma dahil etmek istemedim. Belki ilerleyen videolarda dahil edebilirim. Şimdi güncel olarak geçmişten geleceğe, yani bugüne kadar hangilerini almışım tek tek bakacağız. Bu aslında bu kapalı kutulara da veda videosu olacak. Çünkü bu videodan sonra Takara Tomy'leri incelemeye başlayacağım. Bir kapalı kutu videosu daha çekeceğim. O da Hammond Collection olacak arkadaşlar. Bakın şu arkamda gördüğünüz buradakiler Hammond Collection ve CDCC, yani San Diego Comic Con koleksiyonuna ait parçalar var. Jurassic World'a ait arkadaşlar. Tabi burada şunun gibi minis figürleri görüyorsunuz. Captivist sürpriz yumurta, bunların da incelemeleri gelecek. Hammond Collection'larda şu anda eksiklerim var. Ama kapalı olarak bir video çekeceğim. Neler eksik ve neler almışım. Videoda onları tanıtıp ondan sonra da incelemeye geçeceğiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz videonun sonunda like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu hep yapmak istemiştim. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu çekme sebebim aslında Takara Tomy'yi biraz tanıyalım istiyorum. Yani dinozor kulvarında tanıyalım. Takara Tomy'nin arabalarını biliyorsunuzdur. Özellikle de TLVN. Bunlar çok kaliteli. Yani Tomica dediğimiz, Tomytec dediğimiz ve Takara Tomy. Bunlar aynı. Takara Tomy figür konusunda da çok iddialı. Özellikle de dinozor figürleri bence gayet iyi. Biraz eklemlerinde bir problem var aslında. Hatta bir tanesini deneme amaçlı burada açacağım.
Size göstereceğim. Önce şöyle 30. yılına özel olarak üretmiş olduğu Jurassic Park'ın, bakın şurada da 30 TH Anniversary yazıyor. Bu şekilde bir kutu tasarımı var. Bunun içerisinde Dilophosaurus, Raptor ve bir de T-Rex var. Dördüncü dinozor da şu anda evde arkadaşlar. Paketin dışında, o da limon. Bakın şurada Takara Tomy yazıyor ve her yerinde Japonca yazıyor farkındaysanız. Pek İngilizce yok. Yani bir şuralarında var İngilizce. Genelde şöyle büyük büyük Japonca harfler yazıyor. Çince de olabilir. Yani yanlışım varsa da düzeltin. Bakın bunun kutusu böyle. Bu özel bir üretim. Bu arada bunlar aslında Anya diye geçiyor. Yani Anya, bakın şöyle göstereceğim. Şu mesela. Bu da Anya serisi, yani dinozor. Nerede yazıyordu? Şurada bir yerde Anya yazıyordu ama. Yani Takara Tomy'ye ait. Önce şöyle setleri göstereyim. Bu serüvenim benim çok ilginç başlamıştı. Sezgin abi var. Takara Tomy'nin hem arabalarını hem de Transformers'larını biriktiriyordu. Bana bir tane hediye etti. Hatta bakın hediye ettiği de şurada. Bunu daha önceki bir videomda söylemiştim gerçi ama. Şunu hediye etmişti bana. Bunu hediye ettikten sonra benim Takara Tomy sevdam başladı. Şimdi buna bakalım. Bunları ben short video olarak yayınlamıştım. Yani kutu tasarımları böyle. Zaten inceleyeceğimiz zaman size göstereceğim. Biraz hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Takara Tomy'nin dinozorlarından birini birazdan açacağım arkadaşlar. Bakın bu da bu şekilde bir seri ve bu arada dinozorları söylemeyi unuttum. Bakın bunda Pyroraptor var, Blue var ve T-Rex var. Şöyle. Bakın burada da bir Giganotosaurus var. Therizinosaurus var ve şurada da Blue var. O sanırım Baby Blue. Bakın burada Japonca isimleri yazıyor. Tam 56 parça var burada arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle bir dioramalı şekilde bunlar. Mosasaur var, T-Rex var ve arkasında Indominus Rex var. Bunu da zoraki bulmuştum. Şu an bunların fiyatları oldukça yüksektir arkadaşlar. Bunların hiçbiri Türkiye'de satılmıyor. Evet, bakın bunda da Atrociraptorlar var. Görüyorsunuz. Hep Japonca yazmışlar. Bir tane büyük bir set var. Bakın Jurassic World. Bu arada bunlar lisanslı. Bilginiz olsun. Burada neler var? Owen var. Indominus Rex var. Blue var. Delta var. Echo var. Mosasaur var ve T-Rex var. Hatta burada da yazıyordu nelerin olduğu.
Bakın şurada tam gösteremiyorum ama Blue Delta Echo. Şu ana kadar en iyi setlerden biri, bakın 90 santime 120 santimlik de bir halı gibi bir şey var. Bunu da tabii ki incelerken o halıyı da açacağım. Yani güzel çekimler bizi bekliyor arkadaşlar. Hatta Takara Tomy'de ilk açacağım bu olacak büyük ihtimal. Evet, şimdi geldi sıra bunlara. Bakın bunlardan birini açıp inceleyelim. Ben bunların hepsini daha önce açtım. Onu da söyleyeyim size. Yalan söylemeyeceğim. Kontrol amaçlı açtım. Hatta bir tanesi kırık çıktı. Ve ben bunları aldıktan bir 3-4 ay sonra açmaya başladım maalesef. Ve kırık çıkan da herhalde bir 3-4 ay geçmişti. Artık hani iade veya para iadesi herhangi bir şey yapılamadı maalesef. O açtığımın da kuyruğu kırık çıktı ama artık yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bakın bunu açtığınızda şöyle bir tane açıp inceleyelim madem. Bakın şöyle bir kutunun içerisinde. Ha, bunda başka bir şey yok. Sandım broşür var. Bazılarında çünkü broşür de çıkıyor. Yani dinozor şöyle çıkartalım hemen. Bunlar bu arada 1.35 ölçek diye biliyorum. Bir tanesinde yazıyordu ama çenesi hareket ediyor. Sert plastik ama gayet sağlam. Bir tek şu eklem yerlerini sevmiyorum. Yani çok ayrık duruyor. O da rahat hareket etmesi için muhtemelen. Altı böyle bu şekilde. Dinozorun ismi yazıyor mu? Şöyle bakalım. Valla şurada bir şeyler yazıyor ama okuyamıyorum. Arkadaşlar şurada Vietnam yazıyor bu arada. Bu Vietnam'da üretilmiş. Dinozorun ismini göremedim ama altına yazmamışlar. Yani böyle bu şekilde. Gördüğünüz gibi yani kötü değil. Bence alınmalı. Geri kalanı önümüzdeki videolarda inceleyeceğim. Bu arada Jurassic World Dominion'da bunlar. Bu da Dominion'a ait. Bunda da Blue var. Versiyon 1 diyor. Bakın şöyle. Hızlı hızlı geçelim. Evet. Atrociraptor var. Bu da Tiger olanı. Bakın bu da Parasaurolophus muydu? Nasıl okunuyor lan bu? Sanırım öyle okunuyor. Bu da o arkadaş. Ve Quetzalcoatlus. Bana ilk hediye gelen buydu. Sezgin abinin kulakları çınlasın. Çok teşekkür ederim kendisine. Bununla beni bu belaya bulaştırdı. Ocağıma incir ağacı dikti. Şimdikiler Camp Cretaceous serisinden, yani Kretase kampına ait. Bakın şurada gösteriyor. Şuradan anlayabiliyoruz hangi seriye ait olduğunu. Bakın bunda da Dimorphodon var.
Carnotaurus var. Şunun peşinde çok koştum. Bu kara borsa arkadaşlar. Bunun şu an güncel fiyatı 2000-2500 TL arası değişiyor. Belki 1500'e de bulabilirsiniz ama tabii ben gümrüğünü falan da hesaba katıyorum. Çok pahalı yani. Tabii ben o fiyatları almadım o dönemde ama yine de biraz canımı yaktı bu. Ankylosaurus ve Bumpy var. Yavrusu yani. Bu da Camp Cretaceous'a ait. Bakın burada Japonca yazıyor. Kutuları bu arada yani ebat olarak gayet güzel. Dinozorları bunun içinde de sergileyebilirsiniz ya da saklayabilirsiniz. Bu da Camp Cretaceous'a ait. Baryonyx. Bunu da hızlı geçiyorum. Ve yine bir Carnotaurus var. Bunun versiyonu diğerinden biraz daha farklı arkadaşlar. Neredeydi o diğeri? Aynı değiller. Renk farkı var. İkisinde de. Kutuları da farklı. Bu arada bu biraz daha spesiyel bir ürün. Yani daha özel bir şey. Bunu da koyalım. Bir kısmı beyaz olan kutulara geldik. Bakın burada Baby Blue var ve Pteranodon var arkadaşlar. Bakın bu seride de şöyle bir şey var. Burası beyaz, burası da beyaz. Sadece burası renkli. Diğerlerinde iki taraf renkliydi. Bir taraf beyazdı. Allosaurus var burada ya da Alazor. Öyle de diyebiliriz. Şöyle göstereyim size. Evet, bunu da geçiyoruz. Ve burada T-Rex var. T-Rex. Ve yine bir Blue var. Bakın Blue bu şekilde yazılıyor demek ki Japonca'da. Hadi bunu tahmin edelim. Biraz oyun oynayalım. Bu kimdir? Arkadaşlar bu Indoraptor. Bakın ismi yazmıyor. Biraz oyun oynayalım. Hadi bunu da tahmin edelim mi? Bu Mosasaur. Mosasaur'da da herhalde 3-4 tane oldu bende ya. Bu serilerde. Bu kimmiş? Arkadaşlar bu da Carnotaurus sanırım. Öyle diyebiliyorum ama bu biraz daha küçük bir Carnotaurus sanırım. Evet bakın bunların ismi yazıyor. Amargasaurus. Bunların da kutu tasarımında şöyle bir şey var. Bu taraf beyaz, diğer iki taraf renkli. Diğerinin tam tersi. Evet bunu da geçelim. Spinosaurus var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sinoceratops var burada. Bakın. Şöyle bir dinozor. Mesela bunun ismi Stygimoloch sanırım. Bakın şurada yazmışlar ama Stygimoloch mudur? Öyle okunuyor herhalde. Bunun kuyruğu kırık. Hatta göstereceğim size. Kertenkele gibi ya. Kuyruğunu bırakmış. Bakın şurada. Yapıştıracağım ama ben onu. O maalesef kopmuş.
Şöyle kapatalım. Bunu hatırlarsınız, kafa atıyordu her yere. Ve Brachiosaurus. Bu da çok güzel. Ve Pteranodon. Mavi renk böyle kanatları falan. Hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Ve Nasutoceratops. Nasıl bir ismi var la bunun? He, Nasutoceratops. Düzeltiyorum. Evet. Bunu da geçelim. Ve Jurassic World'deki son dinozor Stegosaurus arkadaşlar. Bakın burada da kabilesini görüyoruz. Akrabaları. Blue'nun resmini koymuşlar. Bunları daha sonra detaylı inceleyeceğiz ve şimdi Takara Tomy'nin Anya Dinozor serisine bakacağız. Bakın bu da böyle küçük bir set, üçlü. Yine şu demin ismini söyleyemediğim kafa atan dinozor var. Pteranodon var ve T-Rex var. Rengi farklı arkadaşlar. Bunlarda bir kod var. Bakın AA3 diyor. Yani bu üçüncü seriymiş herhalde. Sıralamaları var bunların. Bakın arkası da böyle bu şekilde. Bunu da böyle koyalım. Bu da onun dioramalı hali. Bu da AA3. Bundaki dinozorlar da farklı. Yine bir T-Rex var. Bir tane Raptor var da şu Spinosaurus'un herhalde evrim geçirmemiş hali bu. Bakın içinde böyle yapraklar falan var. Bunları bu arada tek tek inceleyeceğim. Tekli olanları da böyle 5'li 5'li veya 4'lü 4'lü incelemeyi düşünüyorum. Bu da bakın AA4 yani AA04 kodlu. Mozazor var, T-Rex var, kızıl renk ve bir Raptor var. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada Quetzalcoatlus var. Şu dinozor acaba Apatosaurus mu? Onu tam çözemedim. Bu da onun yavrusu galiba. Bu da AA05 kodlu. Bakın arkası da böyle. Dioramalı set arkadaşlar. Ve bu seride AA06. Bunlarda da eksiğim yok. Bunda da Therizinosaurus var. Yine bir T-Rex var ve herhalde bu da bebek Triceratops. Arkası da böyle arkadaşlar. Şurada bir lav var. Ve şimdi bu seride bir numaradan başlıyoruz. Bir T-Rex. Hadi sizler için bir tane de bunu açalım. T-Rex'e şöyle bakalım. Bakın şöyle bir kart çıkıyor içinden. Özelliklerini yazmışlar. Hem İngilizce hem de Japonca. Arkası boş arkadaşlar bunların.
T-Rex'e şöyle bakalım. Yani kaliteleri aynı Jurassic World olanla. Bu arada yapışmış ve ağır yani. Plastiği bayağı ağır. Kaliteli. Bakın böyle çeviriyorsunuz. Kuyruğu 1, 2. Çene hareket ediyor. Ayaklar hareket ediyor. İki tane küçücük parmağı var. Ağzı böyle bu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra daha detaylı inceleyeceğim. Evet, bu da AL02 Triceratops. Ha, bu arada kutusunun arkasında da gösteriyor. Bakın onu göstermeyi unuttum. Özellikleri yazıyor ama Japonca yazmışlar. Ve üçüncüsü Stegosaurus arkadaşlar. Bakın kutusunu da şöyle göstereyim. Ve bu da Brachiosaurus. Bunda şurada yazıyor AL04. Diğerlerinde şu tarafta yazıyordu. 05 yok arkadaşlar. 06 var. AL06, bu da Pteranodon. Ağzında bir balık var. Bu da 7 Mosasaur. Ve burada da Futabasaurus mu diyor? Ne diyor la? Neymiş adı? Futabasaurus. Bu da bir deniz canlısı. Bu arada o kaçtı? AL9. Diğeri AL7 idi. Mosasaur AL7, diğeri AL9 ve bu da AL12. Yani 10 ve 11 yok. Bakın bir ağaç var ve bir raptor var. Bazen böyle yanında küçük şeyler veriyorlar. Ve bu da bir T-Rex. Gri renk. Burada da kahverengi nedense. Ve AL14 Ankylosaurus. Şöyle gösteriyorum. Spinosaurus arkadaşlar. Lacivert renk. AL16 Carnotaurus. Böyle hızlı hızlı gösteriyorum. AL17 Stegosaurus muydu? Neydi bu? Styracosaurus. Ve Parasaurolophus. Lophus muydu? Lopus muydu? Hokus pokus diyelim. <laughs> AL19 Fukuiraptor. Ve bunu nasıl okuyacağım tam bilmiyorum. AL20 Deinocheirus herhalde öyle okunuyor. Ve yine Fukuiraptor geliyor. Pardon, Fukuiraptor değil la bu. Fukuvenator. Değişik bir şey. AL21 de o ve şimdi 22'ye bakıyoruz. Pachycephalosaurus mudur? Nedir arkadaşlar? Ne bileyim, okuyamadım ya. Öyle bir şey işte. AL22. Bunun kutusu biraz daha iri diğerlerinden. Şöyle bir kıyaslayalım. Bakın biraz daha büyük. Ve bu da 24. Bu arada 23 yok. Bu da Argentinosaurus.
İri bir uzun boyunlu arkadaş. Ve son olarak bunda numara yok. Bu da Fukusaurus arkadaşlar. Fukuisaurus öyle yazmışlar. Bu da sanırım bir otobur. Ve bu da son dinozordu. Bunda numara yok nedense. Acaba özel midir? Onu çözemedim. Bu videonun sonuna geldik. Sizlerin istediği Hammond Collection'ları incelemeye başlayacağım. Öncesinde bir tanıtım videosu gelecek ve ondan sonra da incelemelere başlayacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.